Merhaba arkadaşlar. Şu ana kadar konteyner teknolojisini anlatırken hep Linux üzerinden örnekledim ve Linux konteynerlardan bahsettim. 2016 senesine kadar da durum zaten buydu. Konteyner teknolojisi Linux işletim sisteminde doğan ve orada gelişen bir teknoloji. Şu ana kadar anlatırken her seferinde ne dedik? Docker'ı alır, bir Linux işletim sistemine kurarız ve onun üstünde çalıştırdığımız konteynerlarda o sistemin çekirdeğini kullanırlar. Yani Linux işletim sisteminde çalışması için yazılmış uygulamaları Linux sistemlerde konteyner olarak çalıştırırız. Peki Docker Windows için yazılmış uygulamaları konteyner olarak çalıştırmak istersek buna imkan sağlıyor mu? 2016 yılına kadar bu mümkün değildi arkadaşlar. Fakat 2016 senesinde Docker ile Microsoft birlikte çalışarak yeni bir konsept daha ortaya çıkardılar. Bu iki firma birlikte çalışarak aynen Linux konteynerlar gibi Windows konteynerları oluşturdular. Nasıl ki Linux için yazılmış uygulamalarınızı Docker teknolojisini kullanarak izole birer proses halinde çalıştırabilmenize Linux Container dediysek, aynı şekilde Windows için yazılmış uygulamalarınızı Docker teknolojisini kullanarak izole birer proses halinde çalıştırabilmenize de Windows Container dedik. Microsoft Windows Server 2016 ile desteklemeye başladığı bu teknolojiyi Windows Server 2019 ile daha da ileri taşıdı. Linux konteynerlar ve Windows konteynerlar gündelik hayatta yönetimsel bakımdan birbirlerinden farkı olmayan konteyner çeşitleri. Her ikisi için de Docker tarafında aynı komutları kullanıyoruz. Aynı şekilde yönetiyoruz. Fakat biri Linux için yazılmış uygulamaları konteyner haline getirirken diğeri de Windows için yazılmış uygulamaları konteyner haline getiriyor. Windows konteynerlar dediğim gibi Windows Server 2016 ile hayatımıza girdi. Docker ve Microsoft'un yaptığı anlaşma neticesinde Windows Server 2016 ve sonrasındaki sunucu sürümlerinde gömülü olarak Docker Enterprise Engine geliyor ve Windows konteynerlar destekleniyor. Windows lisansına dahil olduğundan ek bir ücret ödemiyorsunuz ve siz eğer bir sıkıntı yaşarsanız Microsoft'a destek çağrısı açıyorsunuz. Direkt Microsoft ile muhatap oluyorsunuz. Microsoft destek mühendisleri ise çağrıyı arka tarafta Docker'a aktarıyor. Lisanslama ve destek modeli de bu şekilde. Microsoft özellikle Server 2016'da bu teknolojiye uyum sağlamak adına hızlı davrandı ve mevcut altyapıya bu kodu entegre etti. O nedenle Windows 2016 üstünde Docker çalışıyor olsa da birkaç sıkıntıya sahipti. Windows Server 2019'da ise bu teknoloji için gerekli altyapıyı sıfırdan yazdı ve oldukça stabil çalışıyor.
Arkadaşlar, biz bu eğitim boyunca tamamen Linux konteynerlar üzerinden gideceğiz. Docker tarafında Linux konteynerlar ve Windows konteynerlar arasında kullanım bakımından çok büyük bir farklılık yok. Sizin Linux konteynerlar adına öğrendiğiniz her şey Windows için de geçerli olacak. Ama tabii ki de Windows konteynerlara özel bazı durumlar var ve orada öğrenmemiz gereken şeyler de var. Bunları da 7. kısım içerisinde ayrı birer bölüm olarak göreceğiz. Evet, böylece birinci kısmın sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Tanıştık, Docker nedir öğrendik, temel konseptleri anladık ve bilmemiz gereken bazı temel bilgiler edindik. Ve birinci kısmı tamamladık. Bir sonraki bölümden itibaren ikinci kısma geçiyoruz. Eğitimin bu ikinci kısmında eğitim süresince ihtiyacımız olacak araç gereç ve dokümantasyonu edinecek ve kullandığımız sistemlere Docker kuracağız. Haydi o zaman şimdi kısa bir mola verin ve ardından kendinize bir çay ya da kahve koyarak bana bir sonraki bölümde katılın.